Ve değerli izleyenler, canlı yayınla Pazar Sohbeti programı devam ediyor efendim. Hemen iletişim bilgilerini bir hatırlayalım. Ondan sonra yine çok önemli konuları konuşmaya devam edeceğiz. Herbalist sevgili İbrahim Gökçek stüdyomuzda canlı yayın konuğumuz bu arada. sıfır iki yüz on iki alan koduyla üç yüz otuz bir otuz iki on yedi on sekiz on dokuz üç ayrı hat program süresince hizmetinizde efendim. Ve bugün neleri neleri konuşmayacağız ki sevgili seyircilerimiz. Hepimizi yakına ilgilendiren önemli sağlık sorunları bunlar. Bakın sayıyorum, konu başlıkları şöyle: ülser, gastrit, reflü, alerji, sedef hastalığı, romatizma hastalığı ve bunların çözümünde bitkisel tabii ki destekler, değil mi İbrahim Beyciğim?
Tabii.
Çok önemli bunlar. Peki, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle sefalar getirdiniz. Teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Hürmetler, saygılar.
Pazar pazar ve tabii ki onu unutmuyoruz. Hürmetler ve saygılar. Nasılsınız İbrahim Bey?
Hamdolsun.
Oruçlarınız nasıl Ramazan?
İyi.
İki haftayı da geride bıraktık. Galiba bir iki haftamız daha kaldı, değil mi?
Evet, sahura kalkamadık.
Ne güzel. Havalar da çok da fazla böyle sıcak değil, aman aman bunaltıcı değil. Rahat rahat Ramazan ayı gidiyor.
İlk gün sonra fark etmiyor insan.
Sonra evet, güzel güzel geçiyor.
Evet, alış.
Evet. O, onun sanki dayanıklılığını Allah veriyor gibi, değil mi?
Evet, alışıyorsun.
Hı hı. Allah kabul etsin şimdiden.
Evet.
Peki İbrahim Beyciğim, nasıl? Ee, ülserden mi başlayalım? Mide rahatsızlıklarından mı başlayalım?
Evet, gastrit.
Buyurun.
Evet, gastrit nasıl oluşur, neden oluşur? Bunu tetikleyen üç dört sebep var. Bir, virüs. Eğer ki mide mukozasına virüs yerleşmişse virüs A hücrelerini tahrip eder. Farklı farklı hücreler var.
Hı hı.
A hücreleri tahrip olursa ne olur? Mide yeterince ve kaliteli intrisink faktör salgılayamaz.
Yani o ne demek?
Nedir bu?
İntrisink faktör.
Anahtar. İntrisink faktör bir anahtar gibi. Ne işe yarıyor bu anahtar? İntrisink faktör oranı az olursa mide, bu bir çeşit enzim, glikoprotein. Yeterli olmazsa besinlerdeki vitamin, mineral, enzimi ememez. Bu da yavaş yavaş bünyenin zayıflamasına, bağışıklık sistemin çökmesine sebep olur. Yani virüslerin sebep olmuş olduğu gastrit, intrisink faktörünü azalmasına sebep olur.
Hı
Bu da kişide halsizlik, dermansızlık, yorgunluk, bitkinliğe sebep olur zamanla.
hı.
İkinci önemli gastrite sebep olan faktörse Helikobakter Pilori isimli bakteri. Bu bakteri akıllı bakteri de diyebiliriz.
Hı.
Kendini mide asidinden korumak için bir köpük üretir, sabun köpüğü gibi gizlenir. Mide mukozasını yani derinin altına geçtikten sonra köpüğü atar, tahribata başlar. Bu bakteri çok toksik madde üretir. Bu toksik maddelerin ikisi çok önemli. Bir, histamin üretir. Alerji tetikler. Yani midede gastrit olan kişide alerji olur. Kurdeşen gibi, polen alerjisi, besin alerjisi, alerjik astım, atopik eksem gibi.
İki, üreaz isimli bir enzim üretir. Bu bakteri enzim üretir. Üretmiş olduğu enzim mide salgılarını bozar. Enzimin kalitesini, mide asidin kalitesini düşürür. Bu da kişinin yediği, içtiği besinleri sindirmeden, affedersiniz, çıkarmasına sebep olur.
Ha.
Buradan yer, oradan çıkar.
Evet.
E, yiyorum, içiyorum ama halsizim, dermansızım, yorgunum vesaire vesaire der kişi.
Hmm.
Vitaminli, mineralini vücut alamaz.
Doğru.
Üçüncü sebepse yanlış beslenme nedeniyle birçok bugün günümüzde besinlerin içerisinde yabancı madde var. Kimyasal katkı maddeleri.
Hı hı.
Çikolatada, jelibonda, gofrette vesaire vesaire.
Abur cuburlarda mı daha çok?
Yediğimiz her şeyde kimyasal madde var. Bunların hepsi toksik madde. Bünyemize uygun değil. Ne yapıyor bunlar? Mide ile on iki parmak bağırsağı arasındaki kapakçıya zarar verir. Zamanla oradan salgılar yukarı, mideden yukarı doğru çıkar. Mideye zarar verir. Bu nedenle abur cubur şeyler yemek iyi değil. Yani mümkünse bırakmak gerekir.
Özellikle çocuklar.
Evet.
Ama bu noktada da anne ve babalara tabii ki görev düşüyor.
Tabii.
Çok seviyorlar onlar da İbrahim Bey. Yani evde mesela benim de kızım var biliyorsunuz. Ben mümkün mertebe almamaya çalışıyorum. Ama dışarıda e, eminim gizli gizli alıp yiyordur yani. Hakeza öyle okulda. Bir türlü önüne geçemiyoruz vallahi. Oysa ki ne kadar zararlı değil mi?
Evet. Özellikle de son bir bu konuda bir şey söyleyeyim. N B Ş yani mısırdan elde edilen şeker, nişasta bazlı şeker denir. Aslında mısır nişastasını özel bir enzimle şekere dönüştürüyorlar. Sümüksü süngerisi yapışkan bir madde ortaya çıkıyor. Bu yüzde seksen oranında fruktoz içerdiği için bünyemiz bunu kabul etmiyor. Karaciğer yağlanması, pankreas yağlanması, böbreklerin, beynin, bütün organların yağlanmasına sebep olur.
Eyvah.
Pankreas kanserinin son zamanlarda yüzde sekiz yüz oranında artmasının sebebi N B Ş'den kaynaklanıyor. Nişasta bazlı şeker.
Hmm.
Avrupa'da, Amerika'da birçok ülkede yasaklandı.
Hı hı.
Bazı ülkelerde çok az bir kota getirdiler. Yüzde sıfır virgül beş gibi.
Hı hı.
Türkiye'de serbest. İnşallah onu yasaklayacaklar yakında.
Neyse Allah'tan yeni yayın döneminde, yeni yayın dönemi diyorum tabii televizyoncu olduğumuz için yeni yayın, hani okullar açılacak ya inşallah önümüzdeki Eylül ayı gibi vesaire.
Evet, evet, evet.
Şey, e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir çalışması İbrahim Bey, bu beni çok e, gerçekten moralimi çok yüksek yükseltti.
Evet, evet, çok güzel.
Hem bir anne olarak hem de bir öğretmen olarak okullarda kantin olayı tamamen kapanmış durumda. Aslında kantin işletmeciliği devam edecek ama daha çok böyle ayran, süt, hani yararlı şeyler satılacak. Abur cuburlar kesinlikle yasaklanmış.
Evet, çok güzel.
Süper.
Maşallah.
Hakikaten.
Evet.